Bir adam var ya polis Antalya'da.
Ha.
O da onunla ikimiz yan yana oturuyoruz.
Evet.
Ali abiye dedi, dünyada yapmadığın ne kaldı dedi.
He.
Bir tane cami hocalığı kalmadı, kaldı dedim. Geriye hepsi.
Geriye hepsini yaptım. Vallahi öyle. <laughs> Öyle öyle. Şeye, darıma gidip de beraber yatıp da dedemin şalvarını çıkarıp başının altına alıyordun anladım be.
Onlar sorma gari sen, onlar. Onları kapat gari.
<laughs> Öyle öyle. Şeker Ali bir gün gelmiş, odayın yok mu odayın diye. Her gün bastırıyordu beni. Tüfeğiyle öldürecektim ben onu diyordu.
Lan sen tüfe elinden aldım. O yükleniyor, bana sıkacak. Elinde tüfek varken o tetiğini çektim, ikisini de boşalttım diyor.
He.
Öldürecek beni.
E, kafayı koymuş. Her, her gün adam bastırırım canım. Korkuturum.
Ben uyumadıktan geri bir kimse yatamıyordu.
<laughs> He. Şeye, Sartaş'ta bu düğüne gelmişler işte ya. Milleti böyle gezdirmişsin ya.
Onlar diyorlar da hepsi benim değildir. Onun yarısını da elden ediyorlar.
Böyle sa sabahına kalkmışlarmış. Düğün evi, evin kıyın demiş böyle. Milleti bayağı bir gezdirmişsin herhalde.
Çek agam çek. Denizli horozu gibi.
Öğretmen mi bu be?
Öğretmen. Şeyde, üniversitede burada.
Şey, Mehmet Akif'te.
Ha, konsere, konser yaptık bununla. Ali, Mehmet, üçümüz konserde Apollo ile ünlediler. Bedel tarikatları dediler.
Hı.
Çıktık oraya, bir fotoğrafımızı çektiler. Bir kucak çiçek almışlar, aldılar gelirler bana bir tebrik ettiler. Bizim konserlerde bizi buluyorlardı galiba. Çok öyle geldik işte.